Bayraksızlar, bayraksızlar Yere düşse bayraksızlar Nereden bilsin kıymetini Soysuz sopsuz bayraksızlar Ne olur yazmasaydın ben bu kara yazıyı Bilmeseydin Ahmet soysuz içindeki sızıyı Yıldızların isyanı var hilal taşıyan felek Damla damla kan akıyor Delik deşik bu yürek Al rengine karabağlar Yastadır deli gönül Aşığın olmuşum senin Hastadır deli gönül Renginde şehitlik gizli Hilalinde mana var Yüreğimde saklamışım Kurbanında kına var Toprağa düşse yiğit Ölüm gütmeyir bize İnancıma teslim oldum zorun güç verir bize. Uğruna ölen yiğit kim demişsin ne kadar? Geriye ne can kaldı hepsini kurban eder. Yamacın da gezdin deyin. Şimdi dağlar ağlasın. Bayrağım hançerlendi. Şimdi çağlar ağlasın. Bayrak yere düşerken alkışlayan içleri Susmayın ey milletim Bayraksız da olmaz Susar ise yiğitler Vatan bize yar olmaz Başı bozuk yaylalarda Pusuları kurdular İki yaşındaki yiğit Kürşadımı vurdular Bundan gayrı düşmanım Bayrağa ters bakanlar Artık hesap vermeli Dağı taşı yakanlar Melek'in aleminde Destan olan can bizim Dalgalansın bayrağım Üstündeki kan bizim Dört aylık bebeklere Kurşun sıkan neredesin? Nereye gidersen git Öleceğin yerdesin Hükmü ilahi varsa belki korur yaradan Kan düşmanı olmuşuz Çekilsinler aradan Bu vatanın ekmeği Yüzünüze durmalı Yiğit bir can gelmeli Sizden hesap sormalı Sefayem Sefayem yaşamak ki Bundan gayrı ağır gelir Ay yıldızlı bayram